Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda aykırı değer analizini yapmıştık. Şimdi publication bias'a bakalım. Aykırı değer attıkla, attığımız için şöyle bir Cohen's d seçeceğiz. Random effect. Proje verilerini yükle diyorum buradan. Yükledi. Evet. Publication bias'ta şöyle görünüyor. İstatistiksel testler. Asimetri yok. Şu önemli değil. Güvenilir sonuç. Funnel plotum. A I yorumlama. Başlığımı atayım arkadaşlar. Publication bias. Gelip şu görseli alayım. Aykırı değerleri attığımız için bu çözüldü. Heterojenlik kaç çıktı bir ona da bakalım. İstatistiksel testler yüzde seksen üç. Önemli değil. Bu moderatör değişkenlere bakılması için bir gerekçe zaten. Şimdi gelip Publication Bias'ın görselini ekleyeyim. Ekle. Resimler bu cihaz. Şu. Bunu da şöyle biraz küçülteyim. Sonra giriş ve ortalı olsun. Şimdi istatistiksel testler A I yorumlamayı çalıştırıyorum. Evet. Şunu oluşturayım. Tamam. Getirip bunu buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Tamam. Bunu da aldım. Şunu da alayım. Bulgular. Bu kadarı yeter arkadaşlar. Şimdi burada işte şundan dolayı işte sonuçlar karışıklıklar vermektedir gibi şeyler söylüyor. Hiç gerek yok. Aykırı değerleri attık. Şurada asimetri yok dedik. Dolayısıyla sadece şu kısım yeter bize. İşte Eger'e göre bu anlamlı değil. İşaret etmektedir.
Şöyle bir şey diyeyim. Getirip ChatGPT'ye vereyim. Bakalım nasıl bağlayacak. Şurayı alıyorum arkadaşlar. Şu kadar kısmı yeter. Ee, şuradan itibaren onu kullanacağım arkadaşlar. Şöyle. Bu haliyle iyi. Gördüğünüz gibi makalenin yöntem ve bulguları oluşmaya başladı. Veri ayıklamadan sonra işimiz çok daha rahat gidiyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bir sonraki videoda etki büyüklüğü analizine geçeceğiz. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar dilerim.